Arkadaşlar videonun başlığından da anlaşıldığı üzere.
Herkese merhaba, ben Tuğba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videonun başlığından da anlaşıldığı üzere tam bir baş öğretmen edasıyla oturmadım mı buraya? Kendime bakmaktan alıkoyamıyorum yalnız kendimi gerçekten. Böyle saçımı falan bir topladım. <laughs> Güzel yanmış vücudumu bir makyaj yaptım. <laughs> Siyah şöyle güzel bir elbisemi giydim falan. Oturdum şöyle baş köşeye. <laughs> Evet güzel, tamam. İşin cıvıklığını geçersek bence videoya başlayabiliriz. Arkadaşlar videonun başlığından da anlamış olduğunuz gibi bugün Urban'ın yeni neymiş o bronz görünüm veren ışıltılı vücut yağının tanıtımını yapacağım size. Hiçbir şekilde reklam içermiyor, işbirliği de değil. Tamamen kendi yorumlarımı katacağım bir video olacak. Bu ürünle alakalı YouTube'da arama yaptığımda herhangi bir içerik göremedim. Yani maksat hem siz bilgilenmiş olun hem de bana da içerik olsun. Konumuz birazcık böyle lagaluga olacak. Birazcık da ürünü tanıtayım istiyorum. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Hava çok sıcak. Klimayı açtım, oturdum tam karşısına. Keyfime diyecek yok yalnız şu an. Bir de bunu da getirdim. <laughs> Aynen, klima olmadığı zaman odamda klima yok çünkü. Bunu açıyorum ve böyle serinliyorum. <laughs> Neyse, tamam. Öncelikle Urban'ın bu siparişini vermiş olduğum ürünü Trendyol'dan sipariş verdim ben. Devrik bir cümle oldu. Ürünü Trendyol'dan sipariş verdim. PTT kargo ile çalışıyorlar. PTT kargo ile çalışmak demek arkadaşlar, ben 12 gündür bu kargoyu bekliyorum. Araya bayram girdi, bayram tatili girdi ki ben bunu bayramdan önce sipariş etmiştim. Daha geleli 3-4 gün falan oluyor anlayacağınız. Şöyle PTT kargo ile çalışıyorlar. İçerisinden de şu şekilde pıt pıtlarla çıkıyor. Bunları tabii açtım, kullandım. Ama önceden bir denemem gerekiyordu size burada yeterli açıklama yapabilmem için. Şöyle pıt pıtlar çıkıyor. Bunları patlatabilirsiniz. Strese bayağı iyi geliyor diye okumuştum bir yerlerde. Boyutu da tam olarak şu şekilde arkadaşlar. Yani şöyle bir avuç içi kadar diyebiliriz. Ben de nereye kadar kullanmışım? Şuraya kadar falan kullanmışım. Şimdi ürünü ilk olarak incelediğimizde şöyle açıyoruz. Tamamen böyle üstü hani böyle fıs fıslı değil. Tamamen dökmeli bir şekilde kullanabileceğiniz bir ürün. Yalnız ben şunu öncelikle size belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bunu bence beyaz tenli arkadaşlarımız kullanamaz. Mesela benim vücudum birazcık böyle kırılmamış olsaydı bunu kullandığımda hiçbir şekilde etkisini göremezdim diye düşünüyorum. <clears throat> Üstüme damlattım. Beyaz tenli arkadaşlar bunu kullanmak isterse bence yeterince verim alamazlar diye düşünüyorum. Çünkü ben birazcık hani vücudumun rengi kırıldı. Öylelikle rahat bir şekilde kullanabildim diye düşünüyorum. Çünkü mesela şu avuç içlerim beyaz. Ya da ne bileyim hani göğsümü, şu karnımın hani bazı kısımları falan beyaz kaldı. Oraları sürdüğümde aynı etkiyi alamadım diyebilirim size. Şimdi hep beraber canlı canlı görelim. Bakalım hani sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Hatta kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördünüz mü? Şöyle biraz biraz akıyor. Bakın. Şöyle ışıltılı bir şey var. Mesela benim kollarım baya böyle kırıldı yani rengi. Şöyle şöyle sürdüğüm zaman yağlı güreş yapar gibi. Bir de kokusu muhteşem. Gerçekten muhteşem yani. Fiyatını hatırlamıyorum ama 100 küsür lira verdim diye hatırlıyorum. Ekrana bırakacağım. Aynen ekrana bırakacağım. Öyle indirimsiz falan yani. Bayağı bildiğiniz normal fiyatı bu. Mesela bakar mısınız? Muhteşem parlama olmuyor mu? Kokusu şahane. Kokusu nasıl biliyor musunuz? Tam bir deniz kokusu. Hani böyle denize girersiniz, çıkarsınız, böyle üstünüz başınız tuzlu olur. Hani böyle güneş yağı sürersiniz ya o tuzlanmış vücudunuza. O koku. Tam olarak o koku yani. Mesela bak görebilir misiniz buradan? Bakın nasıl parlıyor, görüyor musunuz? Ve hani şey böyle dolu dolu da sürmedim. Belli oluyordur diye düşünüyorum. Bakayım. Biraz da şuraya sürelim. Şunu şu elime alayım şöyle. Bakın çok değil ha. Şu kadar falan böyle alıyorum. Şu şekilde yağlı güreş yapar gibi. <laughs> Mesela. Ve şunu keşfettim arkadaşlar. Mesela bunu sürüp üstüne mesela böyle çıplak halinizle bunu sürüp üstüne kısa kollu tişört giyerseniz tişörtünüze bulaşma yapıyor. Onu da söylemiş olayım size. Bakın gördünüz mü nasıl parlıyor? Muhteşem bir şey yok mu? Işıltısı yok mu? Bakın. Bakın şuradan bile belli oluyor. Bak şurayla şuranın şeyi nasıl belli oluyor. Tamam. Parmak izleriniz çıkabilir bu arada. İyice böyle yaymaya özen gösterin. Hatta fırçanız varsa fırçayla da yardım alabilirsiniz. Onunla da gayet iyi olur diye düşünüyorum. Bakın. Gördünüz mü nasıl parlıyor? Şahane yani. Bak şuraya sürmedim nasıl fark ediyor. Bak.
Biraz komik oldu. <laughs> Canlı canlı görün istedim. Şunu da söyleyeceğim. Mesela ben memnun kaldım. Neden memnun kaldım? Çünkü yani benim şey bir cildim var. Böyle kuru bir cildim var. Çok da böyle şey yağlanmaya müsait ya. Mesela çoğu şeyi süremiyorum ben. Bu hem rahatsız etmeyen, ağırlık yapmayan bir yapısı var. Yani vücudunuzda ağırlık yapmıyor. İkinci ekstra olarak kokusu şahane. Ha, fiyatını değer mi derseniz, yani neye değdirmiyoruz ki fiyatları Allah aşkınıza ya. Hani bir güneş kremi olmuş 150 lira, 200 lira zaten. O yüzden piyasanın altında değil, normal yani baktığınız zaman. Mesela ben bu ürünü bu yaz full kullanırım. Hatta belki bir tane alırım bunun haricinde. Yani bütün yazı bununla devirebilirim diye düşünüyorum. Bereketli bir ürüne benziyor. Zaten Urban'ın ürünlerinden genel olarak memnunum biliyorsunuz. Geçen videomda da bahsetmiştim. Vallahi arkadaşlar ben beğendim ya. Hani böyle bacaklarıma falan sürünce de iyi oluyor. Ben beğeniyorum bakın. Şöyle biraz daha bakayım. Yakından geleyim ha. Baksanıza hani böyle çok gözü almayan böyle bir ışıltısı var. Değil mi? Vücutta da ağırlık yapmıyor. Fiyat performansı olarak da piyasa değerinin ne altında ne üstünde. Normal yani. Zaten böyle çok da parıl parıl parlamayalım pavyondan çıkmış gibi, değil mi? <laughs> Bence hepimiz için ideal olur diye düşünüyorum. Sadece dediğim gibi arkadaşlar bunu beyaz tenli arkadaşlarımız, ne çok arkadaşlar dedim, sayacağım şurada sayacı. Sadece bunu beyaz tenli arkadaşlarımız kullanırsa aynı verimi alabilir mi? Onu kestiremiyorum. Çünkü hani benim rengim biraz kırıldı. Yani 2-3 defa falan güneşlendim zaten. Biraz kırıldı. Onun üstüne bu şekilde sürdüğümde okeyledim ben. Hani bunu beyaz bir yerime sürdüm. Mesela ben şu karın bölgem benim beyaz. İşte şeyin olduğu kısım beyaz kalıyor ya. Oraya sürdüm. Orada bu şekilde şey yapamadım. Hoşuma güzel gelmedi gözüme. Hoş gelmedi yani. Öyle. Başka da söyleyecek bir şeyim yok sanırım. Sadece dediğim gibi kargoda çok sıkıntı çektim ya. Hani bekleme sürem, gelmesi, etmesi falan filan. Düşünün ben bir de bunu kapıda hani kapıya gelecek zannediyordum. Meğersem şey yapmışım, otomatlara bıraktırmışım falan, böyle saçma sapan değişik bir şey yani. Gittim bir de o şeyde sıcakta bunu aradım. Hangi otomata <laughs> bıraktığımı hatırlamadığım için onu aradım falan. Neyse. Yani genel olarak böyle şey yapıyorum. <laughs> Kollarımı şey yapıyorum ama genel olarak memnun kaldığım bir ürün. Böyle 5 üzerinden de 4-4,5 verilebilir diye düşünüyorum. Alacaklara da şöyle güzel bir video olsun istedim. Hani almadan önce belki biraz incelemek istersiniz diye düşünüyorum.
Ben incelemek istedim çünkü. Sadece şeyler gördüm. Reels'lar gördüm. Instagram'da da o shorts diyorlar galiba. O shorts videolarını falan inceledim de pek şey gelmedi bana. Doyurmadı. Şuramı doyurmadı yani. O yüzden ben bir video çekmek istedim. Bilmiyorum ne kadar açıklayıcı oldum, ne kadar bilgilendirici oldum. Dediğim gibi herkes keyfine göre, <laughs> bütçesine göre alışveriş yapabilir. Ay çok konuştum gene. Bakıyorum burada oho konuşup konuşup duruyorum. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu öpücükler. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.